Şimdi tekrar dediğim gibi az önce duymuşsunuzdur. Şimdi kankam öksürdüğü için ben tekrar diyeyim. Kankam öksürdüğü için biraz video böyle karışık oldu ama biz şimdi kankamla oyun hamuru eşyalarını dizeceğiz odama güzelce. Ondan sonra da oyunumuza başlayacağız. Yani bir pırıl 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 ve sık gibi bir
Peki bize bugün hangi oyun eşyalarını dizeceksin?
sadece oyun hamurlarımı. Buradaki her şey bitecek yani.
Göster.
Şimdi
Hı.
kanka ver ben tutayım.
Tut kanka.
Sıra sana geldi. Gel şöyle geç.
Evet arkadaşlar, bizim oyun hamuru plastiklerimiz var. Bu plastiğimizin adı sürahi plastik.
Evet arkadaşlar.
Bu plastiğimizin adı yumurta kabı plastik.
Evet, ayrıca omlet de yapabiliyoruz önünden.
Evet, omlet de yapılabilir. Bakın burada omlet şekli var.
Evet, ayrıca şekilli yumurtalar da yapabilir arka tarafından.
Evet, burada da şekillerimiz var. Evet. Bu plastiğimizin adı sepet plastik. Bunun arkasında çöp kovası da diyebiliriz tabii ki.
Çöp kovası da diyebiliriz.
Ama bunun arkasında kiraz, çilek gibi meyveler var.
Çilek. Evet.
Bunlardan plastik oyun hamurundan
Evet.
meyvelerimizi yapıyoruz. Sonra sepetimizin içine koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet kanka, biraz da sen devam etmek ister misin anlatmaya?
Evet, tabii ki.
Buyur kanka, anlat bakalım. Başka hangi plastiklerimiz var?
Evet.
Oturabilirsin kanka.
Makas plastiğimiz var.
Evet.
Ondan sonra et plastiğimiz var. Böyle noktalı noktalı bir kaşığımız var böyle.
Ne işe yarıyor kaşığımız kanka?
Böyle çorba alabilirsin ama aynı zamanda hamura bastırabilirsin. Çünkü şurada delikler var. Onlar belki süzme de yapabilir.
O delikleri bize gösterebilir misin kameramıza?
Şöyle delikler var.
Evet. Evet kanka, gördüm o delikleri.
Ondan sonra şöyle bir şey. Deniz kabuğu bir plastiğimiz var.
Evet.
Şöyle büyük bir oklava.
O oklavayla ne yapıyoruz kanka?
Böyle hamurlarımızı çırt çırt diye yoğuruyoruz. Mesela biz kankamlar da yapıyoruz. Ama benim şu an oyun hamurum yok. Yok. Onun için oynayamıyorum. Ama annem bana, yani anne kankam bana hamur Sipariş etmiş. Onun için anne kankama da teşekkür ediyorum.
Peki kanka, oraya koyduğun plastikleri anlatmadın bize. Mavi olan ne? Turuncu olan ne?
Şimdi bu turuncu yine tabak. Arkasından delikli pizzalar yapabiliyorsun yani.
Hı hı.
Bu da böyle arkasında şeyler var. Şekilli olan.
Meyve mi yine onlar yoksa başka bir şekil mi?
Onlar şekilli kurabiyeler.
Yıldız var herhalde.
Evet, yıldız, kalp, top peynir, bir de çiçek var.
Hmm.
Şimdi bu da çiçek kalıbı. Şöyle bastırıyorsun, çıkıyor hamuru kankalar.
Hangi çiçek çıkıyor ondan?
Yani böyle gül bir çiçek sıkıyor.
Güle benzer.
Evet, güle benzer bir çiçek sıkıyor.
Çok güzelmiş.
Burada da şey var. Böyle bir şey var. Onun eşi de burada. Bu yemek yapma plastiğimiz.
Evet. Ne yemeği yaparız onunla?
Yok. Böyle küçük tür yemekler yapabiliriz. Onları da şöyle şuraya koyayım. Onları dizdim. Sonra bir tane böyle kıvrık kıvrık böyle yıldızlı şeylerimiz var. Değiştirebiliyorsun. Çok çabuk. Burada da böyle ayıcık plastiğimiz var. Yalnız burası çok doldu. Ayrıca şu da çatal.
Evet, gördüm çatalı.
Biraz da sen anlatmak ister misin kanka?
Evet kanka, sıra bende.